Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birinci bölüm arkadaşlar. Hızlıca alıyoruz. Oy oy oy, hemen alalım kardeşlerim. Hop. Hemen buradan yemeğimizi de öldüreceğiz. Bayağı da koyunumuz var arkadaşlar. Gel bakalım. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Oyun sesini azıcık kısalım. Bana çok geldi. Size gelmediyse bilemeyeceğim ama bana çok geldi. Hop. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hızlıca öldürüyoruz. Öldürelim. Haydi. Öldürdük. Çok da güzel oldu. Haydi bakalım. Hop. Hop. Öldü. O sen de öldün kanka. Şu an kanks. Sen de öldün. Ben bir yemek yiyeyim. Evet. Biz birazcık odun da biriktireceğiz. Ev yapacağız daha. Ev yapmadık. Yapalım. Hızlıca yapalım. Topla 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 topla. İçerikler, Minecraft içerikleri yapacağım artık. Haberiniz olsun. Böyle Survivor farklı farklı. Veya şey istiyorsanız Minecraft'ta çok gerçekçi Minecraft istiyorsanız, çok gerçekçi dediğim şey RTX özelliğini kullanmak için bir tane şey vardı. Başka Minecraft sürümü. Onu çekmemi istiyorsanız çekebilirim arkadaşlar. Onda neydi? Bedrock var. Bedrock'ı biliyorsunuzdur. Telefondaki. Hop. Haydi bakalım. Hop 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 hop. Hızlıca toplayalım odunları. Tamam, baya ben topladım ya. Çevirerek bir çevirelim. Çevir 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 çevir. 36 tane. Ondan sonra odun var. Çevir hepsini. 60 da burada. Buradaki odunları da çevirelim. 12 burada. Hemen bunu da çevir. Birazcık odun toplayalım da hızlıca. Sonra evi yapacağız. Güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Olmadı. Şuradaki odunu da topla. Topla topla topla. Odun da topla. Odun sıkıntısı yaşamayalım işte. Ev yaparken falan uğraşmak istemiyorum. 12 burada. 12 buradaysa hemen toplayalım burada. Hızlıca topluyoruz. Toplayalım bakalım. Toplayalım. Haydi bakalım. Böyle yapacağız. Topluyoruz. Topluyoruz. Topla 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 topla. Topladık mı? Topladık. Kaç tane odun toplamışız? 7. Burada 7 tane var. Tamam, buradan da buradan bunu alırsak 40 tane odunumuz. Tamam, bir ev yapmak için çıkıyor. Güzel. Tabii kardeş, ben buraya şey yapmak istiyorum, ev. Hatta yapacağım. Başlıyorum. Tamam.
Başlayalım. Evin zemini yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, evin zeminini yapalım. Bayağı da odun almıştık. Evet, ben odun aldım bayağı. Şimdi biz hemen yapabileceğimiz şeylerden birisi bu. Bunu koyacağız arkadaşlar. Hemen yatağımızı yapacağız. Bayağı da şey kasmışız. Böyle değil miydi ya? Tamam, bu böyle. Aynen. Yatağımızı buraya koyalım. Tamam. Hemen hızlıca. Birazcık daha büyük ev istiyorum. Aynen. Hızlıca birazcık daha büyüteceğim. Aynen. Burayı da kapatırsak. Tamam, burası tamam. Burayı bir temizleyelim iyice de. Hemen hızlıca toprakla bu toprakları bir halledelim. Hemen bunu hemen şöyle yapacağız. Kürek. Tamam. Tamam, biz kürekle hallettik. Tamam, hızlıca burayı da kapatalım. Tamam, evimiz de güzel olacak. Şöyle kapatacağız. Orası açık kalacak. Balkon yapacağım. O yüzden şimdi aklıma geldi. Buraları bir temizleyelim de. Tamam, burayı da kapatalım. Tamam. Odun lazım bize. Heh. Güzel. Hemen şurayı da şöyle yapalım. Farklı bir ev yapacağım. Farklı, aynen. Farklı bir evler yaparsam güzel olur. Burayı böyle yaptık. Olmadı. Şöyle yapacağız tabii ki.
Tamam. Çatımızı da yapalım şuradan. Odunumuz var mı? Bayağı yetecek mi? Bilmiyorum. Yeter ya. 64 tane daha odunumuz. Aynen yeteceğini düşün. Aynen her türlü yetecek kardeşim. Hızlıca ev yapmaya başlıyorum. Hızlıca ev yapalım. Yap yap evimizi yapalım. Şöyle yapacağız. Evet yaptık. Hayır bu olmaz. Şöyle toprak taştan olacak abi evimiz. Heh. Tamam. Kapımızı da sonra yapacağız. Aman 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 aman. Buraya bir kapı açak. Burası balkon olacak tabii de. Hep böyle kapalı dursun. Bir yatalım. Çok da güzel oldu. Uğraştırdı ama biraz yani. Hemen biz şuradaki kapımızı yaptık değil mi? Yaptık. Hemen yapmadan önce şöyle bir şey yapacağız. Tekli olarak. Balta alacağım elime. Şimdi balta kırılacağı için. Allah. Kendime bir merdiven yapmam lazım. Tamam, hazırladım. Haydi bakalım. Hı? Hızlıca gelişiyoruz arkadaşlar ya. Harbiden gelişeceğiz. Güzel güzel gelişelim. Hop, karnımızı doyuralım. Doyurduk mu doyurduk. Doyur doyur doyur. Hemen şunu şöyle yapalım. Topla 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 odunları. Topladık. 11 tane odunumuz var. Hop 40, 40, 44 tane odun. Her türlü yeter diye düşünüyorum. Ben balkon yapacağım için.
Aa, yapabilirim aslında balkon. Öyle olmayacak. Çok da güzel oldu balkonun şeyi. Buraya bir tane kapı yapacaktık. Dur. Hatta bir kapı yapalım. Hatta kapı yapalım da 6 tane kapı. Niye? Bu bir eli. Bu 1, 2. Hı. Kapıyı aldık. Tamam, burayı kıralım. Düzenleyeceğiz evi. Güzel televizyon. Güzel güzel. Bu da buraya. Harbiden çok güzel oldu evimiz ya. Uğraştırdı. Bir tane sandık yapalım. Yaptık mı? Yaptık. Tamam. Bir tane daha yaparsak. Bir tane de buraya. Tamam. Azıcık biz odun kasa aldım. Kasak kasak kasak. Aynen gelişeceğiz. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Şu evleri halledelim de. Hadi bakalım. Farklı farklı evler yaptık. Haydi bakalım. Ev güzel oldu. Şu toprakları sil. Topraklar kötü. Hemen şöyle. Toprakları yok edersek güzel olacak. Hızlıca şöyle. Şöyle hızlıca. Tamam, güzel oldu ev. Harbiden güzel bir şekilde evimizi yaptık. 12 dakika içinde arkadaşlar. Ev nasıl olmuş? Güzel olmuş. Ya ne yapacağız başka? Birazcık da taş kazmamız lazım.
Hemen birazcık da taş kasacağız. Hemen burası iyidir. Hızlıca taşımızı kasalım. Güzel güzel kasalım taşları. Kas kas babam kasalım. Güzel. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Devam devam. Demir buldum. Şansa bakın arkadaşlar. Sizin şansınız. 3 tane de demir buldum. Bedavadan. Harbiden şansa bak. Harbiden yani. Burada neler var? Başka da bir şey yok. Odun kıracağız yine. Tamam. Birazcık da kömür kasak. Ve harbiden ihtiyaç çok oldu. Evi güzel yaptım yani. Uğraştırdı ev bayağı. Nereden gelecek yok. Ama çok saçma değil mi? Minecraft'ın içinde RTX özelliği olmaması. Java'da. Ya. Haydi bakalım. Hızlıca devam edelim. Yemeğimizi de yiyelim. Yiyoruz yemeğimizi. Oo, nam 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 nam. Yedim arkadaşlar. Çok iyiydi. Eşyalarımı götürelim eve. Bayağı da kasıldık. Hemen şöyle yapacağız. Yapmayacağımız bir şey. Şöyle yapalım. Ne oluyor? Gördünüz mü arkadaşlar? Değişik bir bug. Ya yeni sürüm oynuyorum da Minecraft'ın. Yeni çıkmış. 1 nokta kaçtı? En son işte yeni sürüm. Güncel sürümlerden biri. Şimdi hızlıca sandığa koyalım. 14. Aa, bir de bizim şey yapmamız lazım. Soba, aynen sobamız yok. 2 tane yapak. 2 tane yap, 2 tane yapak ki. 2 tane aynen. 2 tane sobamız olsun. Buraya koyalım.
Çok da güzel oldu. Balkonumuz burada. Oh, hava alacağız. Çok güzel olmadı mı? Ev güzel oldu. Birkaç tane de cam lazım. Şu anlık beta bir ev arkadaşlar. Güzel oldu. Like atıp abone yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Yorum yapmayı unutmayın. Destek olursanız çok sevinirim. Minecraft serilerine başladım. 1. bölüm bu arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.